Nvidia R T X beş bin serisinin lansmanını eline yüzüne bulaştırmıştı. Eksik R O P birimleri, siyah ekran sorunları, güç bağlantısı erimeleri ve stok sorunları epey gündem olmuştu. Bu sorunlarla ilgili daha önceden çektiğimiz bir video var. Dilerseniz ona da göz atabilirsiniz. Bu genel sorunların aksine bugünkü odağımız yeni çıkan beş yüz seksen sürücüleri ile yaşanan sorunlar olacak. İlk sorun ile başlayalım. Bazı oyunlarda kullanıcılar F P S düşmesi belirtiyor. Marvel Rivals'da resmi X hesabından yaptığı açıklamada F P S düşmesi sorunu giderilene kadar bir önceki beş yüz yetmiş yedi sürüm sürücülerin kullanılmasını öneriyor. Yine Techolay Sosyal'de de okurlarımız sürücü güncellemesinden sonra yüzde yirmiye varan F P S düşüşleri yaşadığını belirtiyor. Helldivers ikide de kullanıcılar stuttering, yani görüntüde takılma ve düşük F P S sorunları bildirmekte. Öte yandan birkaç oyun ve uygulamada da sorunlar mevcut. Örneğin Cyberpunk iki bin yetmiş yedide fotoğraf modunda ışın izlemeyi açarsanız oyun çöküyor. Ray Tracing'in çökmeye yol açtığı tek şey oyunlarla değil. üç boyutlu mimari sanallaştırma yazılımı olan Lumion'da da beş yüz seksen sürücüleriyle çökmeler raporlanıyor. Lumion resmi sayfasında bir sonraki bilgilendirmeye kadar beş yüz seksen sürücülerinden kaçınılması gerektiğini belirtiyor. Blender'da ise tutarsızlıklar ve render hataları yüzünden çökmeler yaşanabiliyor. Gelelim kendi yaşadığımız sorunlara. Geçtiğimiz günlerde incelediğimiz R T X beş bin yetmiş ekran kartlı sistemde pembe ekran sorunundan bahsetmiştik. Bu sorun monitörün doğal çözünürlüğünün dışına çıkınca yaşanıyor. Yani diyelim elinizde dört K bir monitör var. Bu monitörü bin dört yüz kırk p çözünürlüğe aldığınızda ve oyunları bin dört yüz kırk p'de açmaya çalıştığınızda pembe ekran sorunuyla karşılaşabiliyorsunuz. Ayrıca yine farklı bir çözünürlükte oyun geç açılıp çöküyordu. Yine düşük F P S ve anlık takılma sorunu da Call of Duty Black Ops altıda gözlemlediğimiz bir durum oldu. Geç açılma, donma ve çökme sorunlarını iki üç oyunda gözlemledik. Ayrıca bu testleri kayıt altına almak istediğimizde de Nvidia'nın kayıt özelliği çalışmayı bıraktı. Kayıt klasöründe üç dört saniyelik yarım ekranlı görüntüler oluştu. Bu aşamadan sonra da kayıt özelliği tamamen kapandı. Nvidia App içerisinden kayıt özelliğini tekrar devreye alarak bu sorunu giderebildik. Tüm bu sorunlar ve daha fazlası Nvidia'nın özellikle R T X beş bin serisiyle birlikte son tüketiciyi geri plana attığı kuşkusunu uyandırıyor. Zira şirket hali hazırda en çok karını yapay zeka çiplerinden yapıyor. Bu sorunların düzeleceğini düşünüyoruz. Ancak artık eskisi kadar hızlı hotfix sürücüleri de yayınlanmıyor. Yapabileceğimiz tek şey sorunları bildirmek ve yeni güncellemeleri beklemek. Nvidia, dobarlan, kendine gel lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.